Karaköprü Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri ilçe genelinde bulunan market, kasap ve fırınlarda hijyen ve ürünlerin son kullanma tarihlerine yönelik denetim yaptı.
Ondan sonra bize hijyen, temizlik, gramaj konusunda dikkatli olursanız daha iyi olur.
Denetimlerde kurallara uymayan iş yerlerine ihtar ve cezai işlem uygulandı. Karaköprü Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların sağlığını korumak için ilçedeki market, kasap, manav ve fırın gibi işletmelerde hijyen ve ürünlerin son kullanma tarihleriyle fiyat etiketlerine yönelik denetim gerçekleştirdi. Özellikle halkın en yoğun şekilde hizmeti aldığı marketler ve fırınlar üzerinde denetimlerini yoğunlaştıran zabıta ekipleri iş yerlerindeki ürünleri ve depolarını kontrol etti. Kurallara uymayan işletmeler hakkında işlem yapan zabıta ekipleri ilçe genelinde denetimlerini aralıksız bir şekilde sürdürüyor.